Ne yaptın programı?
Açmak üzereyim Aziz Bey.
Sakın, sakın açma. Tuzakmış. Programı açarsak her şeyi anlarlar. Ama programı açmazsak hiç sorun yok. Her şeyi Sevda yaptı sanıyor zavallılar. Planımıza hizmet ettiklerinin farkında bile değiller.
Adil.
Sakin, sinirlenme. Aziz'in telefonunu almalıyız. Kimi aradığını öğrenmeliyiz.
Adil.
Bana bak, bana. Sinirlenmek yok, delirmek yok. Eğer başarılı olmak istiyorsan sakin kalacaksın.
Ya nasıl sakin kalayım ya? Nasıl sakin kalayım?
Kızım.
Anneme yaptıklarının hesabını verecek.
Nasıl oldun? İyi misin kızım?
Ya nasıl olsun Sevda'nın yaptıklarını düşününce.
Sevda'ya bunu ödeteceğiz. Anneni kurtaracağız.
Ödeteceğim. Bunu yapanların tek tek canına okuyacağım.
Annenin yaşamasını istiyorsan dikkatli olmalısın.
Annem için.
Evet. Evet, evet kızım, evet. Annen için.
Sevda programı açmış mı?
Ne?
Sevda diyorum.
Açmamış.
Tuzak olduğunu anlamış olabilir mi?
Muhakkak anlamıştır. Bunca zaman gerçek yüzünü bizden saklayabildiğine göre onu da anlamıştır.
Bahar'cığım.
Dokunma bana!
Bahar ne oluyor? Sen beni mi suçluyorsun?
Evet, seni suçluyorum.
Kendine gel.
Bütün bu olanların suçlusu sensin.
Niye?
Anlamalıydın şirkette neler olup bittiğini. Farkında olmalıydın.
Sana kendimi affettireceğim. Annenin intikamını alacağız.
Alacağız. Aziz abi. Bir tek sen yardım edebilirsin bana.
Bahar dikkatli ol, Sevda onu öğrendiğini anlamasın.
Tabii.
Bahar, gidiyor musun yoksa?
Evet gidiyorum.
Bana uğrayacaktın hani?
Başka sefere inşallah.
Peki.
Sevda anneni yakacağım.
Uygun zamanda konuşursun onunla. Ya şimdi saatli bomba gibisin. Önce seni şuradan bir çıkartalım.
Bahar.
Evet, bir anlatın artık neler oluyor?
Annemin fularını düşürmüşüm. Benim onu bulmam lazım.
Bahar'cığım bunu unutmuşsun kızım. Rahatla artık ama. Ben her zaman yanındayım.
Biliyorum Aziz abi. Sağ ol. Adi herif. Şu toprak yola gir.
Niye?
Sen dediğimi yap. Dur.
Kimi arıyorsun sen?
Efendim Bahar, söyle kızım.
Ya Aziz abi, aslında benim seninle konuşmam gereken başka bir mevzu daha vardı.
Ne yapıyorsun?
Tabii konuşalım.
Bir konum atsam hemen oraya gelir misin acil?
Gelirim tabii.
Ne oldu Azize?
Oynayacağız.
Sen ne yaptığını sanıyorsun?
Ne konuştuğumu duymadın herhalde.
Bahar.
Gel bakalım. İki yüzlü şeytan. Nerede?
Ne nerede?
Bu. Çok güzel. Çok güzel Hayati.
Kızım sen ne yaptığını sanıyorsun? Delirdin mi?
Gelince bunu onun alnına dayayacaksın.
Ne? Saçmalama.
Sen değil miydin bana hayat diyen, ha? Ellerimizi kirletmeden halledemeyiz bu işi diyen sen değil miydin?
Bahar, Bahar saçma sapan konuşma.
Bana annemi vereceksin. Söz verdim.
Peki ya konuşmazsa, ha? Ya söylemezse Şehnaz'ın yerini?
Konuşacak. Sen konuşturacaksın onu. Öttüreceksin. Bülbül gibi.
Hayır. Hayır yapmayacağım.
Peki. O zaman ben yaparım.
Aradığınız kişiye şu an
Neredesin Ozan? Neyin peşinde bu kız?
Ver şunu. Ver dedim.
Bahar. Ne işimiz var burada kızım?
Kimse bizi duysun istemiyorum çünkü.
Ne demek o?
Ben anlatayım Azizciğim. Benden günah gitti.
Lan ne yapıyorsun?
Tek yolu bu.
Neyin tek yolu?
Şehnaz'ın yerini öğrenmenin.
Delirdin mi?
Biraz.
İndir şu silahı, indir.
Hayır.
Bahar durdur şu deliği.
Beni kimse durduramaz. Bak ne yapacağım biliyor musun Azizciğim? Tıpkı şu an yaptığım gibi silahı Sevda'nın kafasına dayayacağım. Bana Şehnaz'ı ver diyeceğim. O da öpe öpe verecek.
Çek şunu çek. Böyle bir aptallık yaparsan Şehnaz'ın ölüm fermanını imzalamış olursun.
Hayır, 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 yok, yok. Yapacağım başka bir şey yok. Öttüreceğim onu.
Biraz mantıklı ol, mantıklı.
Mantık yok artık. Hesap kitap yok. İnce düşünmek yok. Dayayacağım silahı onun kafasına, alacağım Şehnaz'ı.
O da verecek, öyle mi?
Kesin. Garanti veriyorum ikinize de.
Evet ya. Bence de şahane bir fikir. Elini korkak alıştırma Hayati'cim. Yap bir an önce.
Bahar, sen de şu deliye uyma. Annenin hayatını tehlikeye sokacaksın kızım.
Efendim, durum aynı. Çalışmıyor hiç.
O konuyla ben sonra özel olarak ilgileneceğim. Müsait değilim. Şimdi farz edin ki ben Sevda'yım, Şehnaz da elimde. Sen deli fişek silahı kafama dayadın. Hı?
Artık bitti. Yolun sonu senin için.
Böyle mi? Tamam, daya. Şimdi al bakalım Şehnaz'ı. Nasıl alacaksın? Kaybedecek bir şey olmayan biri size Şehnaz'ı hayatta vermez.
Verecek.
Aptal herif. Şehnaz Sevda'nın tek şansı. İstediğinizi asla vermez.
Ay, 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 ama bu aptal lafına biraz alındım Azizciğim.
Alın güzel kardeşim, alın. Yanlış yapmandan iyidir. Sevda köşeye sıkıştığını anladığı an Şehnaz'ı öldürür. Bir saniye bile düşünmez.
Kaldır şu silahı.
Ama hayır, hemen vazgeçmeyelim. Bu plan çok güzel. 10 numara.
Uzatma Hayati. Aziz abi haklı.
Bırak şunu.
Annem için doğru olan neyse onu yapacağız.